Merhaba sevgili balıklar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili balık, lütfen fincanına doğru odaklan ve niyetlerini şöyle sesli bir şekilde söyle bakalım. Sesli söyle ki doğa enerjini alsın diyelim. Hadi bakalım, neyse haliniz çıksın falınız dediğim fincanınızı sizin için açıyorum. Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Oo, çok yoğun bir fal olarak görünüyor arkadaşlar. Bu arada sesim gelmiyor gibi mesajlar alıyorum. Nasıl geliyor acaba? Lütfen yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü ses gelmiyor, çok ses kısık geliyor diyorlar. Normalde hem 2 adet bilgisayardan hem de 3 tane telefondan kontrol edilerek atılıyor ve aynı zamanda YouTube'da bunun kontrollerini yapıyor sevgili dostlarım. Lütfen hani o konuda endişeleriniz olmasın. Videoyu kapatıp tekrar açarsanız ses düzelecektir. Onu da sizlere söylemek istiyorum. Şöyle bir bakın lütfen. Hemen sizin için açılımlara başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız dedik. Şöyle bir bakalım. Sevgili Balık Burcu, öncelikle çok yoğun bir dönem seni bekliyor diyebilirim. Hayatında çoğu şey karma karışık gelebilir ama burada şöyle söylemek isterim ki sabir gibi bir şey görüyorum. Yani yarı insan, yarı geyik olan bir vücudun olduğunu görüyorum. Burada itibar kazanıp aynı zamanda güçlü olmayı temsil ediyor bizlere. Çok güçlü bir döneme gelebilirsiniz ve aynı zamanda işinizde terfi, kıdem atlama, isminizin önüne bir sıfat eklenmesi ve aynı zamanda inşallah güçlü bir karakter olarak işinizde doğru bir insan olduğunuzu ve bu meslek için doğru bir şekilde ilerlediğinizi gösterdiğiniz alanlarda yer edindiğinizi burada net bir şekilde insanlara şöyle bir göstereceğinizi söyleyebilirim. Aynı zamanda bir güç gövdesi yapabilirsin, bir gösteri yapabilirsin burada. Güç bende demenin bir başka versiyonunu insanlara yansıtabilirsin diyor burada sevgili balıklar. Hadi bakalım, inşallah çok güçlü bir döneme geçiş sağlayacaksınız. 37 rakamını görüyorum. Bir de bir rakamı var arkadaşlar. Yani 371 olarak görünüyor. Ama biz bunu ayrı ayrı yorumlayacağız tabii ki. Numerolojide bizlere 3 rakamı bir üçgeni temsil eder. Düz üçgen sevgili dostlarım neyi temsil ediyor? Bir erkeği, ters üçgende kadını temsil eder. Burada eril ve dişil enerji ile alakalı bir denge oluşturmayı temsil ediyor. Ve bu konuda inşallah hani iki vücudun tek bir vücuda geçiş sağlayarak bir mucize yarattığını, yani tek başınıza bazı şeylerin üstesinden gelemeyebilirsiniz ama iki kişi olarak birçok şeyin üstesinden gelebileceğinizi, aynı zamanda mucizeleri de ardı ardına getireceğiniz durumlar olacaktır. Bu evlilik olabilir, iş hayatında güçlenme olabilir, miras konularında güçleri birleştirme, maddi konularda bir güçleri birleştirme durumları olabilir. İşte siz Birlikte bir şeylerin üstesinden geleceğinizi ve bu şeylerin ardından da mucizeleri hayatınıza gark edeceğiniz durumlar olacaktır diyor sevgili dostlarım. Yanında inanılmaz derecede büyük bir kaplan duruyor arkadaşlar. İşte burada da aynen dediği gibi gücü anımsatacaksınız diyor sevgili dostlarım. Harikasınız. Çok güzel gidiyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Ve şurada şöyle bir baktığımda sevgili balıklar, yani bir kapıdan girip öteki kapıdan tekrar giriyorsunuz. Şimdi burada arkadaşlar hayatınızda öyle bir dönüm noktalarına gelmişsiniz ki artık bir kapıdan geçmişsiniz. Bu kapı tamam, artık ben bundan geçtim. Bu benim hayatımın yarı kapısıydı. Bir de diğer yarı kapısına geçiyorum diyebilirsiniz. Yani burada belki 40 yaşlarına geldiniz ve 40 yaşlarınızın neticesinde, 40 yaşlarınızın sonrasında belki artık diğer bir 40'a doğru ilerleme durumu olabilir. Bu birinci anlamımız. İkinci anlamda bir iş yaptınız, bu olmadı ve aynı zamanda ikinci bir işe tekrar yeltenme durumu olabilir. Ben evet düştüm ama ikinci kapıyı da aralamak istiyorum. Kendime bir ikinci şans vermek istiyorum diyebilirsiniz ve bunun için ikinci kapıyı da açabilirsiniz. Peki bu ikinci kapı sizlere faydalı mı olur dediğimde evet, siz artık son karanlıkları yaşadığınız bir durum. Artık çoğu şeyi de gördüm, tattım, herkes sırtımdan vurdu. Evet biliyorum ama ben kendime ikinci bir şans vermek istiyorum. Çünkü ikinci şansı verdiğimde benim için doğru yerlerde olacağımı biliyorum. Çünkü ben artık son karanlıkları yaşıyorum dediğiniz noktadasınız sevgili balıklar. Siz artık aydınlık günlere doğru ilerleyeceksiniz. Belki de Mayıs ayı sizin için çok önemli bir ay olacaktır diye de söyleyebilirim arkadaşlar. Bir de horoz görüyorum. Horoz erken ötmek, yani burada erken bazı şeylerin üstesinden gelmeye çalışmış olabilirsiniz. Erken işlere kalkışmış olabilirsiniz. Erken adımlar atmış olabilirsiniz. Belki genç yaşta evlilik yaptınız ve pişman oldunuz. Genç yaşta belki toydunuz ve bir iş hayatına atılmaya çalıştınız. Olmadı. Eğitim hayatınızı erken bir vakitte bitirmiş olabilirsiniz. Olmadı. İşte burada sevgili dostlarım olmayan kısımları sizlere söyleyebilirim. Ama sizin hayatınızda derinlemesine iz bırakacağınız bazı alanlar olabilir. Çünkü burada çekiç ve bir çivinin olduğunu görüyorum. Dubel çivi gibi görünüyor burada. O yüzden siz bir şeyleri sağlamlaştıracaksınız. Olmayan şeyleri sağlamlaştırma. Tekrar elinize alacaksınız. İnşallah geçmişinizle alakalı yapamadığınız ne varsa onları artık yapabilme durumuna geleceksiniz. Mayıs ayı yapamadıklarınızı yapma ayı diyebiliriz biz buna. Harikasınız sevgili balıklar. Evet, evet.
Şimdi dostlarım burada böyle bir yuvarlak çizmişsiniz. Toplamda 1, 2, 5. Tam 5 kişi böyle bir yuvarlak bir çember çizmiş ve ortada da siz ayağa kalktığınızı görüyorum. Herkes sizi ablukaya, çember altına almış olabilir. İnsanlar etrafımda devamlı bir şekilde bana ne yapmam gerektiğini söylüyor. Devamlı bir şekilde benim üstümden laf söylemeye çalışıyor ya da benim üstümden bir şeyler konuşmaya çalışıyorlar ve ben bu konuda ne yapacağımı tam olarak bilmiyorum. O yüzden artık ben bu çemberin içerisinden bir çiçek gibi açmaya çalışıyorum diyebilirsiniz sevgili balıklar. Ve burada bir çiçek gibi açacaksınız. İnsanların üzerinizdeki o negatif potansiyellerini artık aşıp daha çok kendi çemberinizi yaratacağınız bazı alanlar olabileceğini söyleyebilirim. Siz kendi kendinize bir alan tanıyacaksınız. Başkalarının size tanıdığı o alanı artık dışarıda bırakacağınız durumlar olacaktır diyor sevgili dostlarım. Evet, şöyle bir bakalım, devam edelim, bizlere daha neler söyleyecek. Kurbağa çıkmış arkadaşlar. Yani bazı şeyleri öperek düzeltemezsiniz. Bazı kurbağaları da öperek yani bir prense ya da prensese dönüştüremezsiniz. O yüzden bırakın insanlar olduğu yerde kalsın. Bir de ikinci bir anlamı kurbağa şans demektir. Niye bunu söylüyorum? Çünkü Asya kültüründe kurbağa gerçekten çok nasıl derler, şans hayvanı olarak görünür. Şans canlısıdır. O yüzden bazı konular sizin için çok şanslı olabilir. Hangi konular sizin için şanslı olabilir dediğimde şöyle bir kart seçeyim bakalım. Oo, parasal konular diyor burada. Yani parasal konularda çok şanslı olabilirsiniz sevgili balıklar. O yüzden elinize attığınız her bir yanda güzel bir maddi gelir elde etme durumları olacaktır. Ve bu sizin için iyi olacaktır diye düşünüyorum. Ve burada arkadaşlar solucanlar görünüyor. Solucan görmek güzeldir. Neden bunu söylüyorum? Çünkü solucan artık bir nefes almayı gösterir bizlere. Çünkü ekosistemde en önemli varlıklardan, sürüngenlerden bir tanesidir. Çünkü bitkilerin köklerinin hava almasını sağlar. İşte burada sizler de köklerinizden hava alacaksınız diyor. Bir de atalarınızla alakalı yaşamış olduğunuz problemleriniz varsa bu problemleri çözebilirsiniz. Atalardan kalma durumlar ne olabilir? Mesela bende bir böbrek rahatsızlığı var. Bu benim işte anne tarafımdan kalan bir rahatsızlık olarak duruyor. Belki sizin de böyle bu tür şeyleriniz olabilir. Atalardan kalan bazı düşünceler bile olabilir sevgili dostlarım. İşte bunlar devamlı nükseden durumlar olabilir. Altta yatan sebepler çocuğa da yansıtılıyor olabilir. Çünkü anne karnında bir şeyleri almaya başlıyoruz ve sizin de atalarınızdan aldığınız bazı durumlar olabilir ve siz bunu iyileştirmek istiyor olabilirsiniz ve bana bunu gösteriyor. İnşallah sizler de bunları iyileştireceksiniz.
Çoğu ilişkide bir deneme yanılma yöntemleri olmuş. Çoğu ilişkim olmadı, aynı dalda sadece tek ben kaldım diyebilirsiniz. Ama burada bir eşinizi bulacağınızı, kendiniz için bir ikizinizi bulacağınızı söylüyor. Burada inşallah o dalda iki tane kumru olacaksınız sevgili dostlarım. Yeni ilişkiler, yeni düzenekler, yeni bir aşk hayatınıza geçiş sağlayacak. Yeni bir aşka yelken açma durumları olacak. Bu sefer inşallah o doğru aşkı bulacaksınız diyebilirim sevgili balıklar. Şimdi bir de tabağımıza bakalım. Tabak bizlere neyi söyleyecek? Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım sevgili dostlarım. Verilen emeğin sadece karşılığını bekliyorum ve sizler de lütfen desteklerinizi bu şekilde bana gösterirseniz çok çok memnun olurum. Çünkü hani dediğim gibi verilen emeğin sadece karşılığını bekliyorum ve bunları yapmak ücretsizdir. Siz de bu şekilde bana destek olabilirsiniz. Sağ olun, var olun. Şimdiden hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Evet, şöyle gösterelim bakalım. Evet dostlarım, bu sizin tabağınız ve hemen yorumlamak isterim. Ardından da sizlere kartlarımla eşlik edeceğim. Şimdi burnu uzamış bir insan bana yalan göz söylemeyi söyler. Çünkü hani burun çok önemlidir. Burun kaşımak, burnun uzun olması yalanı temsil eder. Size karşı yalan söylemiş bir kişi olabilir burada. Yani toz pembe gibi olsa da yalanı sevmiyorsun sevgili balık burcu. Doğruyu söyle canım iyi dersin. İşte burada arkadaşlar birinin size yalan söylemesi sizin hayatınızdaki o hayat çemberinizin dışına çıkaracak. Çünkü hani ben sana defalarca bu konuda şans verdim ve sen hala aynı şeyleri yapmaya devam ediyorsun. Senin sözüne itibar edemiyorum ya da senin sözünün eri olduğunu düşünemiyorum ve bu yüzden seni artık hayatımın dışına aktarıyorum diyebilirsiniz sevgili dostlarım. Evet. Elleri kaldırmışsınız, o yana bu yana böyle bir dans ediyorsunuz. Çok güzel görünüyorsunuz. Çünkü sevgili Balık Burcu bana burada şunu söylüyor ki inşallah keyifleneceğiniz öyle bir haber alacaksınız ki keyiflenerek yerinizden kalkarak dans edeceksiniz. Harikasınız diyebilirim. Bir de çocuğunuzun rahatsızlıklarıyla alakalı yaşamış olduğunuz problemlerde şöyle bir iyileşmesi için belli başlı yöntemlere başvurabilirsiniz. Bitkisel yöntemler düşünüyor olabilirsiniz ama bitkisel yöntemlerden çok şöyle bir doktora bir gidin bakalım. Onlar size daha iyi gelecektir diye düşünüyorum. Bir telefon beklentiniz var. O telefon size gelecek. Allah'tan başka bir şey dileseydim o olurmuş diyeceksiniz hatta telefonda konuşurken. Bu durum olacak diyor burada. Evet, şöyle bir bakıyorum. Şöyle bir de çevireyim bakayım. Evet.
Arkadaşlar bir top var ama bu basket topuna benziyor. Basket topu serttir biliyorsunuz ki. Ve burada arkadaşlar sert şeyler biraz yüzünüze çarpabilir, olabilir. Hayatta bazı uyanışları yaşamamız için bazı şeylerin de yüzümüze çarpması gerekir, öyle değil mi? Size de böyle şeyler olabilir. Ya da bir top misali oradan oraya sürüklendim. Hayatım hep oradan oraya sürüklenmekle geçti diyebilirsiniz. Belki hiç aileniz olmadı ve yani oradan oraya taşıyıcı bir aileyle yetiştiniz. Belki de sevgili dostlarım hayatınızda hiç böyle kendinizi geliştirecek figürde kişiler olmadı ve siz hep böyle tek başınıza mücadele eden yapı olarak kaldınız. Tabii ki bu da olabilir ve hayatın sert alanlarıyla karşılaşmış bile olabilirsiniz diyor sevgili dostlarım. Ve burada arkadaşlar gruplaşmış insanlar var. Bazı insanların gruplaşması canınızı sıkıyor. İş hayatınızda da olabilir bu. Eğitim hayatınızda da olabilir ki üniversitelerde çok fazla olur genelde. Ya da sevgili dostlarım akraba ilişkileri arasında herkes kendi sevdiğiyle birlikte olabilir ve sizi bunun dışarısına çıkarmış olabilirler. Olsun. Zirveler yalnızlar içindir. Merak etmeyin. Siz yalnız kalsanız da her şeyin üstesinden o kadar güzel gelirsiniz ki, herkesin karşısına şöyle o kadar güzel çıkarsınız ki merak etmeyin. Bazen yalnızlık iyidir diye boşuna söylememişler. Siz de o yalnızlıkla belki sınanıyor olabilirsiniz ama neticesinde güzel şeyleri de başaracaksınız. Şöyle bir de tabağımıza baktıktan sonra kartlarımıza devam edelim bakalım. Arkadaşlar gece saat 2.30 falan. O yüzden hani dilim dolaşabilir. Lütfen kusuruma bakmayın. Olabildiğince sizlere hani doğru bir biçimde bir bakım sunmaya çalışıyorum. Lütfen yani bu konuda beni mazur görün. Şöyle bir bakalım. Aa, pervasız konuşmalar. Bir erkeğin pervasız konuşmaları canınızı sıkabilir. Ve burada diyor ki sonuç ne olursa olsun dikkatli ol. Çünkü bu beyefendi biraz böyle can sıkmayı seven bir insan olarak görünüyor. Bu da içinde gizli gizliye düşmanlıklar beslediğini ve bir kadının sürekli bu erkeği pohpohladığını söylüyor. Aslında bakarsanız gizli düşman bir kadın ama erkeği böyle sürüklüyor diyebiliriz biz buna. Fakat siz bunun için bir çözüm yolu sunmaya çalışacaksınız. Bazı konularda çözüm yollarınızı sunabilir ve neticesinde bu çözüm yolları içerisinde doğru yönde gerçeklerden kaçmak da olabilir diyor. Yani siz çözüm sunarken bazı şeylerde de gerçeklerden çok fazla kaçıyorsunuz sevgili dostlarım. İşte bu da böyle bir durum maalesef ki.
Evet, özgürleşmek istiyorum. Hayatımda bazı konular beni yakamı bırakmıyor. Çünkü fedakarlıklar yaptım. Artık daha fazla fedakarlık yapmak istemiyorum. Fazla fedakarlık vefasızlığı getirdi ve bu bana özgürleşme konusunda çok ayrı yerlere getirdi diyebilirsin sevgili dostum. O yüzden sen artık hani fedakarlık yapmamak için bir özgürleşmek istiyor olabilirsin. Bu da ikili iletişim ve ilişkilerle alakalı durumlar diyor. Belki çok fazla kısıtlanıyorsunuz. Giyiminize kısıtlanıyor olabilirsiniz. İnsanlar tarafından kısıtlanıyor olabilirsiniz. Kıskançlıklar tarafından kısıtlanıyor olabilirsiniz ilişkinizde. Bu durumlar olabilir. Ve siz diyorsunuz ki ben kendimi güvende hissetmek istiyorum. Etrafımdaki insanlar o kadar çok farklı şeyler yaptı ki kendimi güvende hissetmekte biraz zorlanıyorum diyebilirsiniz sevgili Balık burcu. O yüzden bu konularla alakalı biraz korku ve panik içerisinde olabilirsin. İş, para ve kariyer konuları biraz gündemde olacaktır. Ve bu konuda biraz planlı hareket etmek istiyorsun. Çünkü burada sevgili dostum diyor ki planlı hareket ettiğinde hızlı değişimler içerisinde olabilirsin. Ve bu da sana iş, para, kariyer olarak geri dönüş sağlayacaktır. Paraya, işe ve kariyere ihtiyacınız vardı. Bu konuda artık düzen ve tertip içerisinde olacaksınız. Sürpriz bir dönüşler olabilir. Başvurduğunuz işlerden geri dönüşler olabilir ve artık güçleneceksiniz. Ya da hali hazırda işiniz varsa bu konuda bir güçlülük yaşayacaksınız. Çünkü çok hırslısınız sevgili balıklar. Hırslı olduğunuz gibi hayatınızdaki sosyal çevrenizde etkisi altında kalıyor ve bu konuda hırslandığınız yerde, yani sosyal çevre sizi hırslandırma konusunda bir ön ayak olayı olabilir. İşte bu konuda sizi biraz daha güçlendiriyor. Ve koruma, korunma içgüdüsü altında olmak istiyorum. Çünkü ben büyüyüp ve yayılmak istiyorum. Hayatta bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü konfor ve rahatlık arayışındasınız. Artık bir şeyler huzur bulsun. O konforun, o rahatlığın içerisinde olmak istiyorum diyorsunuz sevgili balıklar. Evet, şimdi bir de işarete bakalım. İşaret kartımız bizlere neyi söyleyecek? O bize neyi anımsatacak bakalım. Sevgi. Çok güzel. Sevgi kalbin tek anahtarıdır zaten. En güzel kısmı da odur. Gerçek sevgi beklentisiz olandır. Sevmek için sevilmek zorunda değilsin. Kişileri kucaklayamasan bile içindeki sevgiyi kucakla ve kendini onurlandır. Birilerine çiçek almadan önce ilk kendinizi alın arkadaşlar. Her zaman derim. Önce kendiniz, daha sonrasında zaten insanlar gelecektir. Yani siz mutlu olduğunuz yerde başkaları da mutlu etmesini bilirsiniz zaten.
O yüzden önce kendiniz mutlu olun, az sonrasında diğerlerini de mutlu edeceksiniz. Ve siz güven istiyorsunuz. Hayatımdaki her şey bana güvensizlik getirdi ama ben güven istiyorum diyorsunuz. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. Güvenmediğin şeylerin kökenine in ki neler oluyor bir orada gör bakalım. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içerisinde olursan doğru insanlarla birleşmekte zorlanabilirsin. Herkes aynı değildir. Biraz da bunu bilmek lazım. Herkes aynı olsaydı biraz sıkıntı doğardı. Kimse kimseye güvenemezdi, öyle değil mi? Ve siz birilerine güvenmek için biraz da bazı şeyleri bir akışına bırakın bakalım. Onlar ne olacaktır? Yapıcı ve bencil insanlar arasında kalıyorsun. Bazen sizin için yapıcı oluyorlar ama bazen de bencil oluyorlar. Başkalarıyla sevgi alışverişin ve ilişkilerin iyi olsun istiyorsan önce kendinle olan ilişkini düzenlemen gerekir. Bakın aynı yere döndük. Sen kendine sahip çıkmaz ve korumazsan başka bir bunu senin için yapmaz. Öyle değil mi? Devamlı bir şekilde kendinizi yaftaladığınızı düşünsenize. Yani devamlı bir şekilde kendiniz hakkında kötü yorum yapın. Başkaları sizi kaya almaz ve herkes böyle sizi ezmeye çalışır. O yüzden önce kendi güzelliğinizi bir bilmeniz lazım. Kendinle barışık ol ve haklarını koru. Önce ben demeyi öğren. İşte o zaman her şey senin için daha güzel olacaktır. Evet sevgili balık, yükselen balık, ay ve güneş burcu balık olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan görüşmek dileğiyle diyelim. Nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.